Şimdi şuna çok dikkat etmeliyiz. Çok rica ediyorum. Ağzımızla yani bağırırız, çağırırız. Ben ne kadar burada vaaz ve nasihat etsem de sizden birisi gelse ister istemez yani bir takım olumsuzluklar oluyor. Hepimizin evinde bunlar oluyor. Olmuştur. Olacaktır da. Ancak ağzımıza bu talak kelimesini, boşama kelimesini asla ve asla almamaya çalışın. Burada en önemli nokta budur. Sinir minir biraz sonra gider. Bir şekilde alıştıktan sonra hayat devam eder. Talak kelimesini asla ve asla almamaya gayret sarf eder. Hocam ben talak almıyorum da, yani boşamaya almıyorum da ya benim kafam bozulduğu zaman çık git diyorum ya, çık git diyorum. Mesela bazıları böyle diyor. Şimdi yuvarlak olarak bunu da birkaç kelimeyle anlatmaya çalışayım. Bir insan talak kelimesini ağzına almadığı zaman, çık git ifadesini kullandığı zaman boşama niyetiyle eğer bunu söylüyorsa hanımı yine boşanıyor. Yani çık git, defol git dediği zaman boşama niyetiyle kadın yine boşanıyor, haberimiz olsun. Demek ki boşama iki türlüdür o zaman. Bir, açık net olarak adam diyor hanımına ben seni boşadım, boşsun, boşsun. Seni boşadım, hadi bakalım git baban evine. Böyle olur. Bir kere söylendiği zaman bir kere. İki dediği zaman iki, üç dediği zaman üç. Üç mermi de kullanmak bilmiyorum hangi akıllı adamın işidir. Mantıksızlıktır. Ya bari biz bir mermini kullan, ikisini bırak. Yok, üçünü de boşaltacağım diyor. Şeytan öyle bir vesvese veriyor ki. Evet, bir böyle var açık net olarak yani boşsun ifadesini kullanmak. Bir de defol git derken boşama niyetiyle bunu söylüyorsak yine kadın boşanır. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Defol git derken geri almamız da kendi elimizde değildir. Nasıl olur? Yeni bir nikah, yeni bir mehirle olur. Yeni bir nikah, yeni bir mehir. Eğer üç kere bunu söylemişsek veya bir kere söyledik de üçe niyet etmişsek defol git ya başımdan. Tabi boşamayı niyet etmişsek artık bunu geri almamız mümkün değildir. Nasıl mümkündür onu biliyorsun. Kur'an-ı Kerim'de ayette sabittir. Başka bir evlilik geçirecek vesaire.
O zaman burada buna çok dikkat edeceğiz. Evlilik hayatımızda en çok, en çok dikkat etmemiz gereken konu budur. Evlatlarımıza bunu özellikle söylememiz lazımdır. Hangi evlatlarımıza? Yani evlilik çağında olan ve evlenen özellikle gençlere. Boşamalar ilk aylarda, ilk yıllarda çok oluyor. İlk aylarda, ilk yıllarda çok oluyor. Daha tanımamışlar, anlaşamıyorlar derken ondan sonra boşuyor. Yani en çok hocalara gelen soru, en çok hoca efendilere gelen soru buradadır. Hocam ben işte diyor hanımımı kızdım, sinirlendim, bağırdım, çağırdım, 3 talakla boşadım. Ne olacak? 3 talakla boşadıktan sonra yapılacak bir şey yok diyor. Boşsun, boşsun, boşsun. Veya sen 3 talakla boşadım dedikten sonra yapılacak başka bir şey yok. Mesajdan yazsam bile yine geçerlidir. Daha başında söylesem bile yine geçerlidir. Kendi kendine kimse yokken söylesen bile yine geçerlidir. Telefona kaydetsen söylesen yine geçerlidir. Boşama gerçekleşiyor. Herhangi bir şekilde aklın başındayken ağzından çıktıktan sonra bunun geri dönüşü yoktur. Kadın boşanır. Aklın başındayken, evet, ağzından çıktıktan sonra bunun geri dönüşü yoktur. Onun için burada çok dikkatli olalım. Her ihtimale karşı diyorum ben size. Bir şekilde bir nikah kıyalım. Yani nikahınızı kıyın. Tekrar iki tane şahit huzurunda olabilir. Bir takım sıkıntılar olmuştur, olabilir. Bir buna dikkat edelim. Evlilik hayatımızda bir de nikah akdini bozan ikinci bir husus daha vardır. O da nedir? Dine, imana, mukaddesata. Yani İslam'ın şiarlarından herhangi birine sövmek, küfretmek, hafife almak, alay almak da nikaha götürüyor. Bir adam desek işte hanımına veya başkasına, senin dinine, imanına, kitabına, Kur'an'ına, camine, cemaatine mesela böyle sövse Allah muhafaza. Direkt mürtet olur. Yani dinden çıkar. Dinden çıkınca da ne olur? Nikaha gider. Çünkü dinden çıktıktan sonra nikah sıfırlanır. Nikah gider. Nikah fesh olur. Nikah akdi bozulur. Nikah akdi bozulduğu zaman ne yapacağız? Tövbe istiğfar edeceğiz.
Yeniden nikah kıyacağız. Yeniden mehir vereceğiz. Bu tek taraflı değil, çift taraflı olabilir. Yani bunu erkek de söyleyebilir, hanımına veya başkasına. Hanım da bunu söyleyebilir. Allah muhafaza. Söylediği zaman yine nikah akdi fesh olur. Yani kadın küfür etse kocasına veya bir başkasına, dine, imana, mukaddesata, İslami şiarlara herhangi bir şeye küfrettiği zaman, alay aldığı zaman, evet, hafife aldığı zaman yine dinden çıkar diyor kitaplarımız. Buna da son derece dikkat etmiş olalım. Aile dedik, toplumun en küçük çekirdeğidir. Aile sağlam olursa, düzenli olursa, tertibatlı olursa toplumda tertibatlı, düzenli olur. Aile şu anda fesada gitmiştir. Aile fesada gitmiştir. Aile fesada gidince toplumda fesada gitmiştir. Yani bir aile reisi olarak bizler akşam eve gittiğimiz zaman, evlerimize gittiğimiz zaman televizyon kumandanı alıp da bir saat, 2 saat haberleri, dizileri, filmleri izlersek veya cep telefonu alıp da evet Facebook'a, Twitter'e, internete, başka bir sosyal medya ağlarını dolaşacak olursak, bir aile reisi olarak ne yapıyoruz biz? Baltayı biz kendi kendimize ayaklarımıza vurmuş oluyoruz. Onun için bu konuda çok duyarlı olmamız gerekir. Dikkatli olmamız gerekir. Öbür alemde bunun hesabı kitabı da çoktur. Fe in keritumuhunne, eğer onlarda hoşlanmadığınız bir takım evsaf varsa, hanımlarda hoşlanmadığınız bir takım sıfatlar, nitelikler varsa sabrediniz. Niye? فَعَسَى اَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللّٰهُ فِي خَيْرًا كَثِيرًا. Yani hoşlanmadığınız o sıfatından dolayı, o niteliğinden dolayı Cenab-ı Hak Teala Hazretleri sabredecek olursanız size belki çok büyük ikramlarda, ihsanlarda bulunur. O hanımından size bir evlat nasip eder. Hayırlı bir evlat nasip eder. Evet. O hayırlı evlattan dolayı çok güzel ikramlarda, ihsanlarda evet Rabbul Alemin bulunur size. Onun için sabretmek gerekir. Dişimizi sıkmamız gerekir. Ortalığı velvele vermemizin bir manası yoktur. Yani bu sohbeti dinledikten sonra ben inanıyorum ki biraz da kafamıza evet bir takım formatlar atmaya çalıştık. Virüsler varsa izale etmeye çalıştık. Ve bu gibi sohbetlerin sık sık yapmamız, konuşmamız lazımdır. Osman hocamız buradadır. O inşallah ayda bir size bunları yapmaya çalışsın. Osman hocamız bir şey duyarsa aramız bozulur evde. Ona göre. Peki. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi uzaktan yakından Bu kulların buraya teşrif ettiler, geldiler. Vaaz-ı nasihat dinlemeye geldiler. Ya Rabbi, okunan ayetler hürmetine, evet, okunan ezan-ı şerifler hürmetine, içinde bulunduğumuz bu Şaban ayı hürmetine, gelecek olan Ramazan-ı Şerif hürmetine, Kadir Gecesi hürmetine, Berat geçirdiğimiz Berat Gecesi hürmetine, Ya Rabbi, buradaki hazır bulunan cemaatin hayır namına ne isteği varsa hepsini kendilerine ikram eyle Ya Rabbi. İhsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, güzel bir şekilde hayırlı, huzurlu, bereketli bir hayat geçirmeyi onlara nasip eyle Ya Rabbi. Yuvalarına onları mutlu eyle Ya Rabbi. Hanımlarıyla aralarında çok güzel münasebetler, güzel iltifatlar nasip eyle Ya Rabbi. El ele, kol kola, gönül gönüle girmeyi onlara, bizlere, bütün Müslümanlara nasip eyle Ya Rabbi. Kendilerini her türlü afetlerden, belalardan, musibetlerden, akla hayala gelir gelmez kötülüklerden onları muhafaza eyle Ya Rabbi. Evlad-ı iyalimizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Evlatlarımızın gönlüne namazın şefkini ilka eyle Ya Rabbi. Her türlü kötülükten onları muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Ya Rabbi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ile Hatice'tül Kubra anamız arasına vermiş olduğun ülfeti, muhabbeti, birlik beraberliği bizim de eşlerimiz arasına ilka eyle ya Rabbi. Huzur nasip eyle ya Rabbi. Saadet nasip eyle ya Rabbi. Sükunet nasip eyle ya Rabbi. Birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Eşiyle konuşmayan, dargın olan, huzursuz olan kişilerin arasını da ülfet nasip eyle ya Rabbi. Muhabbet nasip eyle ya Rabbi. Bereket nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen dilleri nari cehimden azat eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat.